Merhaba arkadaşlar. Survivor iki bin yirmi beş yeni bölüm fragman analizi ve önceki bölüm özetiyle sizlerleyim. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Haftanın ilk dokunulmazlık oyununu kazanan takım mavi takım oldu. Kırmızı takımda oylama Serenay ve Göksu arasında geçti ve ilk eleme adayı Göksu oldu. Kırmızı takım dün istekliydi ancak özellikle takımın en iyi isimleri olan Sema ve Adem'in sayı vermesi de takım için üzücü oldu ve oyunu kaybettiler. Takımlar denkleştirmek istendi. Kırmızı takımın en iyi üç ismi mavi takıma geçti ve mavi takımda da yükselişe geçen isimler vardı. Bu şekilde mavi takım daha da güçlendi ve yine bir dengesizlik oldu. Kırmızı takımı güçlendirmek adına tekrar bir müdahalenin gerekli olduğunu düşünüyorum. Yeni bölüm fragmanına geldiğimizde dokunulmazlık oyunu su parkuruyla başlıyor ama atış kısmını fragmanda göremiyoruz. Kırmızı takımda sinirler gergin. Adem Almeda'ya oyun sırasında karşı takıma baktığı için yükseliyor. Belki uyarısında haklı ama üslubun yanlış olduğunu düşünüyorum. Efecan'ın da bu konuya değindiğini görüyoruz. Kadınlara bağırılmasını doğru bulmadığını dile getiriyor ama bunu Adem'le paylaşması gerektiğini düşünüyorum. Yine de bu konudaki hassasiyet için kendisini tebrik ederim. Mavi takıma geldiğimizde Pınar ve Melih tartışması görüyoruz. Pınar'ın haklı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Melih gerçekten e, kibar ve sakin bir insana benziyor. Pınar yine kendini haklı görüp uzun uzun konuşmalar yapıyor. Dokunulmazlık oyununa gelecek olursak bugün mavi takımın kazanacağını düşünüyorum. Mavi takım kazanırsa potaya gidecek isim kırmızı takımdan Serenay. Kırmızı takım kazanırsa mavi takımdan Merve olacaktır. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Sizce ikinci dokunulmazlığı kazanan takım kim olur? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölüm analiziyle görüşmek üzere.